Kırmızı grubu da konuştuk, bitirdik. Şimdi haftanın panoraması var. Benim en sevdiğim bölüm. Çok da özledim artık. Bir panorama yapalım Gökalp. Kimleri almışız, neler yapmışız bakalım. yirminci haftanın karması beyaz grupta kalede Düzce Spor'dan Ersin Aydın, savunma dörtlüsü Erzincan'dan İlker Günaydın, Arnavutköy'den Ferhat Görgülü, Bayburt'tan Burak Bozbey ve Soma Spor'dan Eray Korkmaz. İleri İleri ortada Barış Zeren var Ankara Spor'da. İleri dörtlümüz Okan Deniz, Ahmet Sportif Faaliyetler. Yine Ahmet Sportif Faaliyetler'den Mehmet Alaaddinoğlu. Bayburt'tan Cumhur Türkiye yer vermişiz. Düzce Spor Yılmaz Türk mü?
Yılmaz Türk. Evet.
Alaaddinoğlu'yla soyadları çok yakınmış.
Evet, yakın kaldı.
<laughs> Eren Karadağ Düzce Spor'dan çok güzel bir seçim, yine tebrik ediyorum seni.
Cumhur Yılmaz Türk.
Berat Ali Genç de Arnavutköy'den ileri uçta. Kırmızı grupta haftanın karması gelsin. Kıvanç var Buca Spor'dan kalede.
Evet.
Savunma dörtlümüz Kırklareli Spor'dan Canberk, Buca Spor'dan Mazlum, Van Spor'dan Furkan Saki, Balıkesir Spor'dan Hüseyin Karabey. E, ileride Mümin Uyar var Zonguldak'tan. İleri dörtlümüz Fatih Bektaş Zonguldak Kömür Spor'dan, Emre Oymak Van Spor'dan, Bekircan Kara Karacabey'den, Ahmet Sun Kırşehir F K'dan ve ileri uçta Enes Karakuş var bin dört yüz altmış bir Trabzon'dan. Haftanın takımları beyaz grupta Düzce Cam Düzce Spor, kırmızı grupta Etimesgut Belediyespor. Ee, iki önemli galibiyet.
İki deplasman galibiyeti alan takım.
Evet. Beyaz grupta e, haftanın teknik direktörü Burhanettin Basetemur, kırmızı grupta da Ümit Bozkurt. Hocam ya dalya yaptı resmen.
Ümit Hoca'yla Burhanettin Hoca bayağı giriyor. En son bir yıl bitince şey yapacak mıyız abi? Hangi?
Yaparız yaparız. Öyle bir
<laughs>
Gol krallığımıza geçiyoruz. Beyaz grupta Furkan Yaman hala liderimiz on golle Arnavutköy'den. Kırmızı grupta da Erhan Çelenk Buca Spor'dan on üç gol. Erhan kolay kolay zirveyi kimseye vermeyecek gibi.
öyle görünüyor ama bu haftayı pas geçti.
Evet, bu hafta olmaz.